2 gün sonra arkadaşlar hava meteorolojinin söylediğine göre -2 dereceye geleceğini söylüyor hava durumu. Biz de önlem amaçlı arkadaşlar ağaçlarımızın soğuğa vurmaması, don olayından etkilenmemesi adına bitki antifriz atıyoruz arkadaşlar. Bitki antifrizin hazırlanmasını hemen kısaca anlatalım arkadaşlar. Elimizde görmüş olduğunuz bu bitki antifrizi yarım tarallık. Fakat biz taralla atmıyoruz arkadaşlar. Ağaçlarımız küçük olduğu için, fidan olduğu için aralara güzelce ulaşsın diye antifrizimiz, ilacımız aralara ulaşsın diye ben arka tulumbasını atıyorum. 15 litrelik elimizde bir tane arka tulumbamız var arkadaşlar. Biz buna 75 gramla en fazla 100 gram arasında antifriz, doğal bitki antifrizi kullanıyoruz arkadaşlar. Bu doğaldır. Herhangi bir kimyasal değil, yan etkisi de yok. Sadece -5, -7 derecelere kadar oluşabilecek don olayları.